Bu eğitimi nerede, ne şartlarda, nasıl almalı? Kur'an ve sünnet yolundan da ayrılmayanlardan almak lazım. Sünnet yolundan ayrıldın mı, Efendimizin yanına geldin mi, perişan olursun yanlış bir yolda gittiğinden.
Hepsi sünnete çağırıyor.
Sen Kur'an'da namazın farz olduğunu gördün mü? Peki namazın nasıl kılınacağını kimden öğrendik biz? Kaç rekat olduğunu kimden öğrendik? İşte onu bize öğreten Efendimiz'dir. Zekatın farz olduğu Kur'an'da vardır. Ama hangi mala ne kadar verilmesi gerektiğini biz Efendimiz'den öğrendik.
İki tane can simidi var. Namaz ve zekat.
Kur'an'ın sünnete olan ihtiyacı, sünnetin Kur'an'a olan ihtiyacı. Hangisi daha fazla? Kur'an'ın sünnete olan ihtiyacı, sünnetin Kur'an'a olan ihtiyacından daha fazladır.
Tamam, hangi sünnetle yaşayalım?
Sünnet-i seniye olmadan, Peygamber Efendimiz ortada olmadan Kur'an'ı anlayamazsın, anlayamayız.
Sünnet, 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 sünnet. Hangi sünnet ya? Hanginizin sünneti? Selefi sünneti mi? Nakşibendi sünneti mi? Nurcuların sünneti mi? Hanginizin sünneti?
Kur'an'ı sünnetten ayırdığınızda Kur'an yaşanmaz hale gelir.
İran'ın Şia sünnetiyle olur mu hocam? Olmaz. Neden? Babam İranlı değil. Bir indirin de bakalım sünnetinize. Hanginizin sünneti doğru? Ne kadar kesmişsiniz bir görelim.